Görür müsünüz bir başıma geleni? Hocanın gelip bana zavadak vurduğu yetmez gibi kırkızlar da gelip vuruk arabamı. Görür müsünüz başıma geleni? Ay kırkızlar, niye yersiniz bu arabayı da böyle talan edersiniz ya? Şu vaziyete bakın ya. Aporneleri bari alıp geçseydiniz ya. Allah Allah. Şuraya bak ya. Vallahi şunlara bak ya. Görür müsün sen bir altının üstüne getirikler ya. Allah Allah. Kapıyı asılı asılı açıklar da. Bak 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 bak. Ne görün bak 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 bak. Bak bak bak. Ya. Bura, burayı, burayı asılı asılı asılıklar açıklar. Var ay oğlum burada. Böyle dur. Buradan açıklar la. Kilitledim ben burayı kilitledim. Görün mü? Şu vaziyete bak ama bir şey almayaklar. Ama onlar... Hey. Ay arkadaş. Niye yersiniz ben gibi garibanın arabasını? Eskiden hırsızlığın bir asaleti vardı. Niye yerdiniz bu e, kaza yapmış adamın arabasını? Talan ettiniz böyle. Niye yersiniz? Gidip zenginlerin yahut da başka böyle malı mülk olanınkını çalsanız ya. Bende zaten bir şey yok. Niye yersiniz? Şunu hele bir altın kutusu mu sandınız, para kasası mı sandınız da bunu da böyle dağıttınız? Ne bileyim ben.
Neler almışlar?
Vallahi bilmiyorum yani. Şunu dağıttıklar yani şunlar arayıklar, bir şey arayıklar ama şunun arkasını daha dağınıktı. Ne aldıklarını ben de bilmem de zaten bir şey yok ki. Zaten benim bir şeyim yok. Bir tahtadan kasa yaptırdım da kolumu dayan diye. Bunu da herhalde sandık sandılar, altın sandığı. Yani bir şey yok, karıştırmışlar. Burada lamba vardı, bu lambaya koklayıklar. Bilmem. Niye yersiniz ay arkadaş? Hiç adam bulamadınız mı? Zaten kaza yaptık. Başımız beladan gördüm. Kaza yaptık, aracın içinde senin ne işin var? Şunun içinde aporneler vardı. Aporneler kaybolup gene. Yani e, şunları karıştırıklar. Şu teybin kızağını ne çıkarıklar bilmem ya bunu. Niye eller bilmem bu teybin kızağını hele. Anlamadım ben. Yazıklar olsun be. Gençliğinize, insanlığınıza yazıklar olsun be.
Meşhur oldum da arkadaş, meşhurluğum da yani.
İçine mi girmişsin? Ne yapacaklar?
Ne bileyim ben.
Ya sonra bir kutu
Şey yaptılar.
Ben sana
Şunu, bunu altın kutusu zanneder. Bunu altın kutusu zanneder.
İyi çek arabanı.
He, ve onu diyorum işte sana. İçinde bir şey var mı?
Zobası, zobası olan varsa, evde zobası olan varsa alsın
Devri çalışamaz usta. Kendini
Var biz odun
götürsün.
söyle.
aldık yine vallahi.
Hı, alın bunu yak. Allah.
Yenisini yaparız ya.
Arabaya getirdim tamir için. Bıraktım buraya başlatma için. Bıraktım. Adamlar gelip bu kazalı arabadan gelikler. Şu kapıyı şöyle bu şey kapıyı kastırıklar, elini sokup açıklar. İçinde artık ne aradılarsa altını üstüne getirikler. Yani e, ne var bu araba içinde? Zaten kazalı. Bu da bu araba da yanında durur. Bu arabaya hiçbir şey yapmayaklar. Ne bileyim ben, adamlar herhalde düşen adama düşen adama bir darbede ben vuran de, demek için herhalde kazalı zor durumda kalmış adama saldırıyorlar. Vallahi işte görüldüğü gibi. Adamlar şu herhalde sandığı herhalde altın kutusu sanıklar. Yani daha yaptıramadık da. Yayan gezer Nurtir'de ya. Vallahi dolmuş bekler yayan gezer.
Eşek bulalım sana. Olmazsa.
Vallahi bulacağız artık bir şey, ne bulacağızsa bulacağız.
Pembeye vereyim benim ya. Pembeye bir işte.
Ne? Yok.
Olmaz mı?
Ya, gördüğün gibi bak. Yapacak bir şey yok. Yani hırsızlığın da bir asaleti var. Hırsızlığın da bir asaleti var. Senin kazalı arabanın içinde ne işin var? Git şöyle lüks araba bul. Başka bir çalacağın bir şey çal.
Açtın madem bir şeyler
Bir şey yok ki burada.
Kesin.
Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Derdin neydi?
Abi ya zararlarını sorgularını
Benim arabamın cezasını kim çekecek? Tamam gideyim ben cezaevinde yatayım da. Benim arabamın günahını kim çekecek?
Osman Köse.
Ben gibi gariban adamın.
Köse. Bir tane daha teyze var.
Ne yapayım? Ne yapayım abi? Bana bir söyleyin. Allah'ın izniyle hepsini söyleyin.
Evet.
Geçin.
Cebinde. Ruhsatın nerede peki? Ruhsatın nerede? Arabanın ruhsatı nerede?
İşte ne bileyim ne arabada.
Şey, Murat plakasını getir resmi.
Sen şuradan gördün. Sen yeşil ışık Kızılay'da nereden gördün?
Bak.
Yeşil ışık yandı.
Şimdi şeyi kaza yaptırıveren.
Ta bu tarafa sattım zaten.
Alo.
Beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koyuverdi gitti bize.
Sorun biz de ona göre.
Dayı ben Kızılağaç'tan geldim.
Bir dakika.
Geçtim gittim buraya.
Bekir bir sus.
Bekir bir dakika Bekir.
Ta bu tarafa.
Bekir bir dakika.
Bekir şöyle geç.
Evet.
Bekir şöyle geç sen bir, bir sus.
Ay benim dayıcığım. Ay.
Abi.
Oluyor ya. Belki de ona takılmış olabilir, bilmiyorum.
Bekir tamam şöyle geç.
Gel şuna bir alkol.
Şöyle geç sen Bekir. Şöyle geç. Abi dur.
Yo, dürüstlükten söylüyorum bunu.
Ya tamam. Tamam sen şurada dur. Boş ver. Sabah kamera kayıtlarını çıkacağım. Geçmedim diyorsa ona göre işlem yapacaklar. Bu sefer yalan beyandan çıkacak. Yani ne derse o.
Şikayetçiyim.
Tamam sus peki.
Beni ölüme tehdit etti.
Bekir şuna bir üfle bakayım.
Üfle sen onu bir.
Üfle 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 üfle. Dur kesme, kesme de. Kesme, dur bir dakika bekle. Bir dakika güzel bir üfle. Üfle bakalım. Üfle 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 üfle. Tamam.
Neyse. Bu adamın kimliği bana lazım. Beni ölüme tehdit etti. Öldürmeye çalıştı. Kanunu çiğnedi.
Bekir.
Onun hakkında işlemi yapın.
Bekir. Tamam bak işlem yapıyorlar. Sus artık. Bak sus.
Yapsınlar.
Sus artık. Bak trafikçiler onun için burada, onun için işlem yapıyorlar. Sus artık.
Şimdi oradan yeşil ışık yanıyor. Bu yoldan geçiyorum, karşı yola geçiyorum.
Bekir.
Adam bana çarpıyor ya.
Bekir tamam bak. Tamam Bekir. Bekir. Tamam.
Ben, ama beni niye ya?
Tamam Bekir. Bekir tamam.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam bana çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde, şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır.
İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez.
Dur bekle, araba burada gelecek.
Ana! Tekerin bir şey yok. Ana!
Bekle, araba bekle.
Aa, bu teker ne yapıyor teker ya?
Dur bekle, araba burada gelecek.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.